Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Erdoğan müjdeyi verdi. Enflasyon ve rezerv mesajı verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan ziyareti dönüşü uçakta basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Erdoğan, enflasyonla ilgili halkımız müsterih olsun diyerek Mayıs ayından sonra enflasyonda gerilemenin görüleceğini söyledi. Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Suudi Arabistan ziyareti dönüşünde aralarında Kanal yedi Genel Yayın Yönetmeni Doktor Zahit Akman'ın da olduğu basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Ekonomideki gelişmeler sorulan Cumhurbaşkanı Erdoğan, hedeflerinin enflasyonu aşağı çekmek olduğunu ve enflasyonun Mayıs'tan sonra gerilemeye başlayacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan'la yatırımcılarımızı bir araya getirecek organizasyonlarla büyük bir ekonomik potansiyeli tekrar harekete geçirme konusunda mutabık kaldık ifadelerini kullandı. Soru şöyleydi: Türkiye'nin enflasyonla mücadelesindeki yol haritasında nerede olduğumuzu değerlendiriyorsunuz? Sizce tepe nokta görüldü mü acaba? Enflasyon şu anda sadece bizde değil, küresel ekonomideki bozulmaların etkisiyle gelişmiş ülkeler başta olmak üzere her yerde bir mesele. Bugün Amerika'ya da Avrupa'ya da baktığınızda enflasyonda en büyük seviyeler görünüyor. Bir de tabii dönemsel etkiler söz konusu. Elbette bu sorunun bizim vatandaşlarımız açısından oluşturduğu sıkıntıların farkındayız ve bunların giderilmesi için ne gerekiyorsa onu yapmanın gayreti içindeyiz. Büyük gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Gerekli tedbirleri alıyoruz. Halkımız müsterih olsun. Bu meselesin, bu meselenin üstesinden geleceğiz. Hedefimiz enflasyonu aşağı çekmektir. Attığımız adımlarımız inşallah Mayıs'tan sonra gerilemeye de başlayacaktır. Bunun yıl sonuna kadar daha olumlu istikamette neticeleneceğini söyleyebilirim ifadelerini kullandı.